Tablodaki verileri kullanarak potasyum nitrat ve seryum üç sülfat tuzları için çözünürlük sıcaklık grafiklerini çiziniz. Çizdiğiniz grafik eğrileri, yani çözünürlük sıcaklık eğrilerini yorumlayınız demiş. Şimdi öncelikle grafiğimizi şöyle bir başlatalım. Tabii nasıl denk gelecek onu bilemiyorum ama en başından başlarsak şöyle tam denk gelecek diye düşünüyorum. Şurası santigrat derece, burası da çözünürlüğümüz. Çözünürlük de nedir? Gram bölü yüz gram sudur. yüz gramın içerisinde, yüz gram suyun içerisinde ne kadar madde çözündüğünü gösteriyor. Şimdi sıfır derecede altmış ile başlamış. Arkadaşlar şöyle altmışı şuradan başlatalım. sıfır derecede altmış gram çözebiliyormuş bakın. on beş derecede yetmiş beş. Şimdi ben her iki kareye beş birim dersem beş, on, on beş. on beş şurası olur. Ve bu on beşe karşılık yetmiş beş çözecek. Ee, burada da her bir kareye beş birim diyelim. beş, on, on beş yani yetmiş beş şurası. Şimdi bu ikisinin kesişim noktası şu nokta. Şimdi sıcaklık otuz olmuş. Yani yirmi, yirmi beş, otuz şurası. Bu otuza karşılık doksan çözülmüş. yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan. doksan da şurası olur. Yani burada hangi çizgide, mesela x ekseninde işte iki kareyi beş birim belirledim. Y ekseninde de her bir kareyi beş birim belirledim. Buna uyarak e, çizerseniz zaten simetrik bir grafiğiniz olacaktır. Burası kırk demiş bu sefer. otuz, otuz beş, kırk. kırk şuraya geliyor. kırka karşılık da yüz, doksan, doksan beş, yüz. O zaman yüz de şurası. iki kare yukarısı. Burayı da şöyle çizdim. elli derece kırk, kırk beş, elli. Şurası elli derece. Buna karşılık yüz on beş. yüz beş, yüz on, yüz on beş. Yani üç kare yukarısı diyoruz. Şimdi buradaki grafikte de arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi şöyle biraz daha kalın bir uç ile bakın şöyle bir grafik elde etmiş oluruz. Yani ne olmuş oldu? Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artmış oldu. Ee, şimdi buna ait bir yorum yaparsak, sıcaklıkla beraber çözünürlüğü arttığı için demek ki burada potasyum nitrat sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artan bir maddedir. Yani çözünürlüğü endotermiktir şeklinde yorumumuzu yaparız. Şimdi ikinci grafiğimiz için yine şöyle Bakın bu sefer arkadaşlar çözünürlük gitgide azalmış. Yukarı bir noktadan başlayacağız. Sıcaklığımızı da yine şöyle çizelim. Santigrat derece. Burası da çözünürlük. Gram bölü yüz gram su. Şimdi sıfır derecede yirmi beş demiş. Ee, bu seferki miktarlar birbirine çok daha yakın. O yüzden her bir kareyi e, bir birim alsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz karemiz var. O zaman her birini iki birim alabiliriz arkadaşlar. Her birini iki birim alırsam eğer o zaman yirmi beşim on iki, on üç karede göstersem yeter. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, yirmi beş şurası olmuş olur. Bakın yirmi beş. Ve bu yirmi beş sıfır santigrat derecedeki çözünürlük. Sıcaklık on beş oldu. beş, on, on beş. Bakın sıcaklığın değerini değiştirmiyorum. Her iki tarafta da aynı sıcaklık olduğu için. Şimdi on beşe karşılık çözünürlüğümüz on beş. O zaman yirmi beşten on beşe on birim, yani beş kare düşeceğiz. bir, iki, üç, dört. Şöyle beş kare oluyor. Şurası on beş olur. Bu on beşe karşılık sıcaklığımız da on beş. Şu nokta. Şimdi sıcaklık otuz oldu. yirmi, yirmi beş, otuz. Bu sıcaklığa karşılık da e, çözünen madde on. Yani beş gram düşeceğiz. Şu yarım kare bir, bir karede iki grama denk geliyor. iki, iki, dört, beş. Yani şurası on olmuş oldu. Her bir kareyi iki gram diye hesapladım. Ona göre miktarı kareyle eşleştiriyoruz. kırk derecede altı demiş arkadaşlar. otuz, otuz beş, kırk derece şuraya geliyor. Bunun için de altı. Yani ondan altıya dört, yani iki kare düşeceğiz. Şurası altıdır. Bunu da şöyle yaptım. Ve dört, yani iki birim, yani bir kare düşüyoruz. Burası da dört. Bu dört de kırk beş, elli. elli derecedeki çözünürlük. Yine şöyle biraz daha kalem bir kalemi kalınlaştırıp şöyle bir çizersek. Buradan başlıyor çözünürlüğümüz. Ve bakın gitgide şöyle eğrimiz azalan bir eğri olarak gelmiş oluyor. Yani burada da bizim gördüğümüz nedir arkadaşlar? Sıcaklık arttıkça maddenin çözünürlüğü azalmış. Bu da bize neyi gösterir? Egzotermik bir çözünme yaptığını gösterir.
Evet, yorum olarak da endotermik ve egzotermiktir diyebiliriz. sıfır santigrat derecede sekiz yüz gram suda kaç gram potasyum nitrat tuzu çözünür hesaplayınız. Potasyum nitrat sıfır santigrat derecede yüz gram suyun içerisinde altmış gram çözünüyor arkadaşlar. Bu durumda sıfır santigrat derecede yüz gram suda altmış gram madde çözünüyorsa sekiz yüz gram suyun içerisinde kaç gram potasyum nitrat çözünür? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Ee, burası sekiz katı dört yüz seksen gram olarak gelmiş olur. otuz santigrat derecede hemen işaretledim. kırk dört gram seryum üç sülfat çözeltisi hazırlamak için bundan bahsediyoruz. O zaman otuz derecede seryum üç sülfat için şöyle kesişen noktamız budur. Hazırlamak için kullanılan su ile on beş derecede kaç gram potasyum nitrat çözeltisi hazırlanır? on beş derecede potasyum nitrat ile bir kıyaslama soruluyor. Şimdi bakın öncelikle elimizdeki başlangıçtaki çözelti neymiş onu bir hesaplayalım. Şimdi otuz santigrat derecede ben yüz gram suyun içerisinde çözünen miktarı biliyorum. Ancak soruda bana çözelti. Bakın kırk dört gram çözelti dedi. Bu kadar su demedi ki. E o zaman ne yapacağım? Elimdeki şu tablodan, miktarlardan yola çıkarak çözelti oranını bulacağım. otuz derecede yüz gram suda seryum üç sülfat on gram çözünüyor. Yani yüz gram su on gram madde çözerse elimdeki çözelti yüz on gram olur. Neden çözeltiyi yazdım? Çünkü sana verdiği bilgi kırk dört gram çözelti. O zaman çözelti üzerinden gideceğim. Peki yüz on gram çözeltinin on gramı çözünen madde. Bakın. Benim elimde ne var? kırk dört gram çözelti var. Peki bu kırk dört gram çözeltinin kaç gramı çözülmüş maddedir? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. kırk dört çarpı on bölü yüz on. Şöyle dört gram gelir. Yani kırk dört gramlık çözeltinin, bakın başlangıçta bana verdiği kırk dört gramlık çözeltinin dört gramı çözülmüş madde, kırk gramı su. kırk dört gram çözelti. Şimdi bana diyor ki bu çözeltiyi hazırlamak için kullanılan su, yani kırk gram su ile on beş derecede kaç gram potasyum nitrat çözeltisi hazırlanır? Hmm. O zaman ne yapacağım şimdi? Potasyum nitratın on beş derecedeki şartına bakmam lazım.
on beş derecede potasyum nitrat yüz gram su yetmiş beş gram çözünüyor. E şimdi niye burada su yazdım? Burada çözelti yazdım. Burada niye suyu yazıyorum? Çünkü artık elimdeki suyun kütlesini net olarak biliyorum. Başlangıçta bilmiyordum. O yüzden çözelti üzerinden gittim. Ama artık elimdeki su kütlesini biliyorum. kırk gram su var. E buradaki miktar da su. O zaman su üzerinden gidebilirim. Şimdi yüz gram su yetmiş beş gram madde çözdü mü? Evet. Biz diyoruz ki burada kullanılan su ile bu çözeltiyi hazırlayacağım. Yani kırk gram su kullanacağım. O zaman kaç gram maddeyi kırk gram suda çözdürebilirim? kırk çarpı yetmiş beş bölü yüz. yirmi beşte sadeleştirelim üçe dört. dörtte sadeleştirdim on. Çarptım otuz. Demek ki arkadaşlar on beş santigrat derecede potasyum nitrat kırk gram suda otuz gram maddeyi çözüyor ve doygun bir çözelti oluşturuyor. Şimdi soru bana diyor ki çözelti hazırlanır. Kaç gram çözelti hazırlanır? E kırk gram su otuz gram madde toplayın. yetmiş gram çözelti hazırlarız deriz. kırk santigrat derecede yirmi gram suya bir buçuk gram seryum üç sülfat tuzu eklenerek karıştırılıyor. Buna göre kaç gram tuz çözünmeden kalır? Çözünmeden kalan tuz on beş derecede kaç gram suda tamamen çözünür? Hesaplayınız. O zaman öncelikle kırk gram, pardon kırk santigrat derecedeki koşulumuzu yazalım. kırk santigrat derecede elimizde seryum üç sülfat tuzu var. kırk derecede altı gram çözünüyor. Bakın yüz gram suyun içerisinde altı gram çözünüyor. Şimdi diyorum ki yüz gram suda altı gram çözünebiliyor. Peki ben ne yapmışım? yirmi gram suyu almışım. İçerisine bir buçuk gram eklemişim. E peki bu bir buçuğun ne kadarı çözündü? Bilmiyorum. Bakın çözünmeden kalanı soruyor bana. O zaman buraya bir soru işareti diyorum. İçler dışlar çarpımı yirmi çarpı altı bölü yüz. yirmi ile sadeleştirirsem bir, beş, altı bölü beş, bir nokta iki. bir nokta iki gramı çözünmüş. Peki ne kadarı çözünmeden kalır? E, bir buçuk gram ekledim. bir nokta ikisi çözündü. O zaman geriye kalan sıfır nokta üç gram çöktü. Peki şimdi bana diyor ki çözünmeden kalan tuz, yani sıfır nokta üç gram seryum üç sülfat tuzu on beş derecede kaç gram suda tamamen çözünür? E peki seryum üç sülfat on beş derecede ne kadar çözünüyor? yüz gram suda on beş gram çözünüyor. Peki o zaman on beş derece için yeniden yazalım. on beş derecede yüz gram su on beş gram seryum üç sülfat çözebiliyor.
Peki benim elimde ne kadar tuz var? Kalan çöken tuz sıfır nokta üç gram. Bunun çözünmesini istiyorum. Kaç gram suda çözünür demiş. Bunu bulacağım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. yüz çarpı sıfır virgül üç bölü on beş. Şu sıfırla şunu sadeleştirdim. üç ile on beşi sadeleştirdim. on bölü beş iki. Demek ki iki gram suyun içerisinde sıfır nokta üç gram tuzu çözdürebiliriz. elli santigrat derecede altmış gram su ile Ali doymuş potasyum nitrat çözeltisi, Ayşe ise doymuş seryum üç sülfat çözeltisi hazırlıyor. Daha sonra hazırladıkları çözeltileri otuz dereceye kadar soğutuyorlar. Buna göre otuz derecede Ali ve Ayşe'nin çözeltilerinde çözünen kütlesi kaç gramdır? Şimdi Ali potasyum nitrat, Ayşe ise seryum üç sülfatla çözelti hazırlamış. Şimdi arkadaşlar bakın elli derecede hazırlıyorlar. Ali çözeltiyi soğutuyor. O zaman ne yapar? Bu e, yani yüz on beşten doksana düşüyor. Bakın yüz gram suyun çözdüğü miktar. Yani çözünürlüğü azalıyor. O zaman bu da ne demektir? Ali'nin başlangıçta hazırladığı çözeltide çözülmüş madde miktarı çok daha fazla. Bunu soğuttuğu zaman aradaki fark kadar miktar çökecek ve yine doymuş bir çözelti olacak. O yüzden Ali'nin otuz derecedeki çözeltisini direkt şöyle hesaplayabiliriz. Yine doymuş çözelti olarak kaldığı için. Diyoruz ki otuz derecede yüz gram su doksan gram madde çözüyor. Ali altmış gram su kullanarak bir doymuş çözelti hazırladı. O zaman çözülmüş maddesi nedir diyeceğiz. doksan çarpı altmış bölü yüz. Şuradan şöyle sildiğim zaman elli dört gram tuz burada çözülmüştür deriz. Bakın şimdi elli derecedekini hesapladım. Sonra otuzdakini hesapladım. Aradaki fark madde çöktü. Hani bu tip hesaplara girmeye gerek yok. Neden? Çünkü zaten burada sıcaklık yüksekken çözünürlüğü daha yüksek ve o haliyle zaten doymuş bir çözelti. Siz bunu soğutursanız çözünürlüğü azalır. Aradaki fark dibe çöker ve yine doygun bir çözelti olur. Bu yüzden doygunluk sınırı üzerinden direkt Ali'nin çözeltisini bu şekilde hesaplayabiliriz. Şimdi Ayşe'nin çözeltisine gelirsek bu dörtten ona çıkıyor. Şimdi ben burada başlangıçta doymuş bir çözelti hazırladım. Sonra sıcaklığı düşürdüm ama çözünürlüğü arttı ve elimde yeteri kadar madde yok. Demek ki çözelti doymamış. O zaman Ayşe'nin çözeltisini elli dereceye göre hesaplayacaksınız. Çünkü ben sıcaklığı düşürsem bile Ayşe'nin çözeltisinde çökme olmayacak. Tam tersi çözünürlük arttığı için doymamışa gidecek. Bu yüzden içerisindeki çözülmüş madde miktarı da değişmeyecek. Ve elimdeki çözülmüş madde miktarı başlangıçtaki miktardır. Bu yüzden Ayşe'nin çözeltisi egzotermik çözünme yaptığı için başlangıç sıcaklığına göre hesaplanır. elli santigrat derecede yüz gram su dört gram madde çözüyor. altmış gram ile bir çözelti hazırladı. altmış gram su ile. O zaman burada kaç gram madde çözülmüştür diyoruz. yirmiye böldüm üç, şurası beş. on iki bölü beş, beş kere iki on, yirmide beş, dört kere var. Şimdi iki nokta dört gram çözülmüş. Bakın siz bunun sıcaklığını düşürdünüz. Çözünürlüğü arttı. E, elimde madde yok. Yani iki nokta dört gram başlangıçta çözdürdük. Doygun bir çözelti elde ettik. Sonra sıcaklığı düşürdük ama daha madde eklemiyorum ki. Yani otuz derecede de yine çözünen kütlesi iki nokta dört gramdır. Burası Ayşe'nin çözeltisi, burası ise Ali'nin çözeltisidir. Hangisinin çözeltisinde çökelme olur? Arkadaşlar bakın ne dedik? Ali'nin çözeltisi potasyum nitrat ile oldu. Peki potasyum nitrat nasıl bir çözünme yapıyor? Endotermik. Yani bu ne demekti? Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artıyor. E şimdi siz burada başlangıçta doygun bir çözelti hazırladınız. Sonra sıcaklığı düşürdünüz. Sıcaklık düşerse çözünürlük azalır. E bu durumda çözdüğü maddenin bir kısmını dibe çöktürür. Yine doygun çözelti oluşur. Yani endotermik çözünme yaptığı için Ali'nin çözeltisinde çökelme meydana gelir. Çökelme olur deriz. Ayşe'nin çözeltisine gelirsek Ayşe'nin çözeltisi sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalıyor. Yani egzotermik bir çözünme yapıyor. Yani sıcaklık ile çözünürlük ters orantılı. E bu durumda ben başlangıçta doygun bir çözelti hazırladım. Sonra sıcaklığı düşürdüm. Sıcaklık düşerse çözünürlük artar. Ama elimde yeteri kadar madde yok. O zaman çözelti ne oldu? Doymamışa gitti. Yani burada çökelme meydana gelmez. Çökelme olmaz deriz. Şöyle şunları da bölmüş olalım. Şimdi diğer sorumuzda hangisinin çözeltisi doymamış olur ve çözeltisinin yeniden doygun olması için sabit sıcaklıkta kaç gram tuz çözmesi gerekir? Ne dedik arkadaşlar? Hangisi doymamış olur dedik? Ayşe'ninki. Şimdi e, Ali'nin çözeltisine çökelme oldu ve doygun bir hale geldi dedik. Bu da doygun diye yazalım. Ali'nin çözeltisi doygun. Bunda bir sıkıntımız yok. Ayşe'nin çözeltisi ise doymamış. E peki ben ne yapacağım? Şimdi bunu doyurmaya çalışacağım. Doygun olmasını istiyorum. Peki hangi sıcaklıktayım şu an? otuz santigrat derecede. Peki otuz derecede Ayşe'nin çözeltisinin doygunluk sınırı nedir? otuz derecede yüz gram suyun on gram madde çözmesi gerekiyor ki doygun olsun. Biz altmış gram su ile çözelti hazırladık. O zaman altmış gram suyu doyuracak tuz miktarı nedir? altmış çarpı yüz, pardon altmış çarpı on bölü yüz, sıfırları sildim. altı gram. E peki Ayşe'nin çözeltisine kaç gram çözülmüş madde vardı? iki nokta dört. Doygun olması için altı lazım. O zaman ne yapacağım? altıya ulaşmam lazım. Elimde iki nokta dört var. Aradaki fark üç nokta altı gram. Bu eklenmesi gereken tuz kütlesidir. Yani elinizdeki çözeltiyi doygun hale getirebilmeniz için üç nokta altı gram tuz eklemeniz gerekir.